Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte leziz bir kurabiye tarifi yapıyoruz. Kurabiye tarifimiz mantar kurabiyesi arkadaşlar. Tarifimiz için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta, bir paket vanilya, iki çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı nişasta ve iki su bardağı da un gerekiyor arkadaşlar. Unu kontrollü eklemenizde fayda var. Şimdi un dışında bütün malzemeleri karıştırma kabıma alıyorum ve unu da kontrollü bir şekilde ekleyip yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi unu kesinlikle kontrollü ekleyin. Ben de iki su bardağı denk düştü ama sizde düşmeyebilir. Hamur sertleştirebilirsiniz. Şimdi hamurumu güzelce yoğuruyorum. Arkadaşlar ben hamurumu yoğururken birazcık sizden sohbet etmek istedim. Arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olan, Nefis Yemek Tarifleri uygulamasındaki kanalıma abone olan herkese içtenlikle çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ben yine arkadaşımı tanıtacağım ama hayır çok tanıtıyorsun demeyin lütfen. Arkadaşlar Zeynep Betül canım arkadaşım. Bir YouTube kanalı var onun da. İsmi Zeynep Betül'ün Hayalleri. Onu da takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok iyi olur. Arkadaşlar bu arada ben size bir şey göstermek istiyorum. Çok leziz un kurabiyeleri yaptım bugün. Bunların tarifi de Nefis Yemek Tarifleri kanalımda arkadaşlar. Meryem'in Neşeli Mutfağı'nda. Onu da takip edebilirsiniz. Hamurum çok güzel bir şekilde kıvam alıyor. Onu da kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Onu kontrollü eklemeniz çok önemli ve unu elerseniz kurabiyeniz çok daha lezzetli olacaktır. Arkadaşlar ben mutfakta zaman geçirmeyi çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Mesela e, benim annem sevmez. Yani ben çok seviyorum mutfakta zaman geçirmeyi, kurabiye yapmayı falan, kek yapmayı. Siz de seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Evet, çok güzel. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benden ilgili çok değişik bir gerçek var. Aslında ben ve Zeynep'le ilgili. İnşallah bana kızmazsın Zeynep, selamlar. Arkadaşlar şimdi biz e, YouTube kanallarımız olmadan önce birlikte benim telefonumu alıp dışarılarda e, videolar çekiyorduk. Yani yayınlayamayacağımızı bile bile <laughs> video çekiyorduk arkadaşlar. Böyle merhaba arkadaşlar diyorduk. Kanalımıza hoş geldiniz diyorduk. İnşallah Zeynep Malatya'dan dönünce de beraber video çekmek nasip olur canım arkadaşımla. Ay evet arkadaşlar hala devam ediyorum yani yoğurmaya.
Şöyle size göstereyim kıvamını. Daha olmamış hali bu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu tarif için bir de bir pet şişe, soda şişesi, şişesi gibi bir şeye ve birazcık da azıcık da kakaoya ihtiyacınız var. Ee, çünkü mantar kurabiye adı üstünde mantar şeklini verilmesi gerekiyor. Bu hamuru ben yoğurayım, sonra sizinle görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle tarifler yaparken kesinlikle bir yetişkinden yardım alın. Çünkü böyle tariflerde sizin için tehlikeli e, araç gereçler kullanılabiliyor. Arkadaşlar bu arada ben bir sabun videosu çekmiştim. Sabun yapımı videosu. Arkadaşlar o videoda ilk videom, uzun videom e, yarımda kalmış. Çünkü telefona bir şey olmuş, yani çekmemiş telefon. Sonra onun part ikisini de çektim. Ee, onu daha yayınlamadım. Yayınlayacağım arkadaşlar. O yarımlık için çok özür dilerim arkadaşlar. Sabunlarımı sonra ben dondurdum. Orada diyemediğim hoşça kalını da şimdi diyeceğim arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben video içeriği bulamayan bir insanım. Aklıma bir türlü değişik video gelmiyor. Siz ne gibi videolar çekmemi istersiniz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen çok fazla un ilavesi yapıp hamurumuzu sertleştirmeyelim. İpek gibi yumuşacık e, kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hala yoğuruyorum ve bu arada. Arkadaşlar hamurumun kıvamı bu şekilde oldu. Ben şimdi yoğurdum. Şekil vermeye geçebiliriz. Arkadaşlar böyle bir pet şişe kullanacağım. Evet arkadaşlar şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Nasıl şekil vereceğimizi gösteriyorum. Hamurdan şöyle, bir dakika bu çok oldu. Ben daha küçük bir şey yapmak istiyorum. Şu kadarlık bir hamur koparıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Arkadaşlar bu arada mantar kurabiyesinin hamurunu da kakaolu yapabilirsiniz. Ben geçen yaptım, öyle yaptım. Şimdi bunu tepsime koyuyorum. Şimdi arkadaşlar üstüne şu pet şişeyi ıslayıp kakaoya buluyorum. Gördüğünüz gibi buladım. Şimdi pet şişeyle garip bir şey yapacağız. Arkadaşlarım bakın şimdi. Böyle batırıyorum şişeyle. Sonra da dön döndürerek çıkarıyorum. Mantar şeklini alıyor arkadaşlar. Çok lezzetli kurabiye. Size son halini şimdi gösteriyorum ilk yaptığımın. Arkadaşlar muhteşem bir şekilde mantar şeklini aldı. Arkadaşlar şimdi ötekilerde de göstereceğim. Şişeyi şöyle alıyorum. Yine bu kadarlık, bir dakika az oldu bu da. Şu kadarlık bir hamur koparıyorum. Elimde yuvarlıyorum.
Elime bulaşan kakaolar da değiyor. Bir şey olmaz. Sonra şişemi kakaoya buluyorum. Kurabiyemin üstüne böyle batırıp çıkarıyorum. Nefis oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu tarifleri yaparken mutlaka bir yetişkinin yardımı olmadan yapmayın. Yani mutlaka bir yetişkinden yardım alın. Arkadaşlar çok güzel oldular. Çok tatlılar. Şimdi önceden ısıttığımız, benim daha ısıtmadığım yüz seksen derecelik fırına koyacağız bunları ama önce fırını ısıtmam gerekiyor. Arkadaşlar fırınım önceden ısınırken ben bugün yaptığım ve nefis yemek tarifleri uygulamasında kanalımda yayınlayacak olduğum inşallah un kurabiyelerini sizlere göstermek istiyorum. Leziz, kıyır kıyır kurabiyeler oldular. Bakın yuvarlak da yaptım. Yalnız birazcık fazla pişirmişim, o doğru. Çok kızarmış. Esmer undan mı yaptın demeyin sakın, tamam mı? Esmer undan yapmadım. Dalmışım, dinleniyordum. Çok pişmişler. <laughs> Ama çok güzeller. Tatları muhteşem arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatalım. Çok sıcaklar. Gerçi çok sıcak değiller. Bayağı soğumuşlar. Ama ılıklar, sıcaklar yani. Onları böyle kapaklarını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar fırının ısınmasını beklerken ben size bari birlikte yaptığımız kurabiyeleri göstereyim. Çok tatlı oldular. Aynı mantar gibiler. Çok güzeller. Arkadaşlar çok güzel değiller mi? Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Fırın ısınsın, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerimi fırınıma verdim. Ve tabii ki yetişkinden yardım alıyoruz. Ee, arkadaşlar kurabiyelerimi fırınıma verdim. Ee, fırından, e, fırında kaç dakika duracaklar? on beş yirmi dakika duracaklar. Birden unutuyordum. Kesinlikle çok kızartmayın. yüz seksen derece fırınım. Ama e, çok kızarırsa yüz yetmişe indirin arkadaşlar. Çok kızarırsa orijinalliğini birazcık kaybediyor. Arkadaşlar beni nereden izliyorsunuz? Birazcık sohbet edelim. İstanbul çok sıcak. Beylikdüzü çok, çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten yanıyoruz. Sizin oralar nasıl? Sıcak mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi kurabiyelerime bakacağım. Arkadaşlar un kurabiyelerimden canım çekti ve yiyorum. Siz de bu kadar güzel un kurabiyelerine ulaşmak istiyorsanız benim Nefis Yemek Tariflerindeki kanalıma girip bu kurabiyelerin tarifine bakabilirsiniz.
Oh, çok güzel koktu arkadaşlar. Birkaç dakikası kaldı arkadaşlarım. Birkaç dakika sonra sizlerle buluşacak kurabiyelerim. Tabii ki benimle de. Artık kurabiyelerimi alıyorum arkadaşlarım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlarım kurabiyelerime düştü. Aa, kurabiyem düştü. Arkadaşlarım kurabiyem düşmüştü ama şimdi onu tedavi ettik. Ee, ve kurabiyelerim muhteşem gözüküyorlar. Çok güzel oldular. Çok tatlılar. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın.